Acemi asker kadın subayın silahını kapıp ona sessiz olmasını söyler. Kadın subay başıyla onaylar. Ancak acemi onu bıraktığı anda kadın güçlü bir tekmeyle onu yere serer ve askeri üniforma giymiş bir vazo olmadığını söyler. Ancak bir sonraki saniyede acemi onu alt eder. Daha sonra kadın subayın üniformasını giyip etrafı dikkatlice inceler ve yakalanan arkadaşlarını fark eder. Onlara "Ben hala yaşıyorsam bu tatbikat bitmedi" der. Ardından düşman subayı gibi davranarak iki nöbetçiyi kolayca alt eder. Düşman karargahının çevresine gizlice zaman ayarlı bombalar yerleştirir ve iki keskin nişancıyı da hızla etkisizleştirir. O sırada kadın subay bağlarından kurtulup komutana acemi askerin kaçtığını bildirir ve onu aramaya başlar. Ancak tam o esnada acemi bombaların kumandasına basar ve düşman karargahı kaosa sürüklenir. Arkadaşları sevinçle bağırır ama tatbikat hala bitmemiştir. En yüksek bacaya tırmanıp düşman komutanını etkinsizleştirir. Aynı anda kadın subay da bacaya doğru sürünüyordur. Bacanın tepesine ulaştığında acemi askerin boynuna sarılarak onu bayıltır ve tatbikatı kazanır.